Merhabalar. Gene bir başka videoda yine beraberiz. Çok ara vermeden ikinci videoyu çekiyorum. Bunun biraz daha önemli olduğunu düşündüğüm için çekiyorum. Çünkü bugün size Türkiye'den seslenmiyorum. Bugün biraz uzaklardayım. Avrupa'da da değilim. Uzak Doğu'da toplantılarım için, konferans için geldim. Ve bu videoyu da şu anda Singapur'dan çekiyorum. Singapur önemli. Singapur önemli çünkü Singapur biliyorsunuz Asya'nın en önemli üniversitelerinden iki tanesine sahip. NUS, National University of Singapore, biliyorsunuz Uzak Doğu'nun en iyi üniversitelerinden bir tanesi. Bu yüzden Singapur'dan size bu seslenişi yapmak istedim. Ama bugün size sadece Singapur'la alakalı bilgi vermeyeceğim. Bugün size QS World University Rankings ile alakalı 2023 yılı Top Global Universities'den size bazı bilgiler vereceğim. Bu üniversitelerin, bu sıralamaya giren üniversitelerin maliyetlerinden de bahsedeceğim ve bu nedenle acaba sıralamadaki üniversiteler neden önemli, hangi maliyetleri var ve bu sıralamalarda üstte nasıl kalıyorlar, biraz da onlardan bahsetmek isterim. Evet, şimdi yeni yayınlanan bu QS standartlarında sıralamaların üstünde Stanford 3. Cambridge 2. ve MIT 1. gözüküyor. Bu yani ilk üç böyle. Tabii bunların maliyetleri enteresan. Yaklaşık 55 bin 60 bin dolar aralığında MIT var yıllık ücretiyle. 35 bin ila 50 bin dolar civarında olan Cambridge var yıllık maliyetiyle ve Stanford var üçüncü gelen, onun da yaklaşık 50 bin 60 bin dolar aralığında bir maliyeti var. Dördüncü sırada University of Oxford var. Yaklaşık 35 bin ila 50 bin dolar civarında maliyetiyle, yani Cambridge ile başa baş gidiyorlar. Beşinci sırada Harvard Üniversitesi var. Amerika üniversiteleri, Amerikan üniversiteleri genelde aynı maliyetler, 55-60 bin dolar civarında bir maliyeti var. Bunlar sadece üniversite eğitim maliyetleri. Caltech var, 60 bin dolar olarak hemen geliyor. 6. sırada iki tanesi var. Caltech ile Imperial College London var. O da yaklaşık 45 bin dolar civarında Imperial College maliyetle. 8. sırada USL var. Londra'dan gene yaklaşık 30 bin dolar maliyetiyle. 9. sırada ise ETH Zürich var. Dünya Üniversite sıralamasında.
1300 dolar maliyetle. <laughs> 10. sırada Chicago Üniversitesi var. 62 bin dolar maliyetle. İlk 10 böyle şekilleniyor. Tabi burada göze tabi çarpan en önemli üniversite tabii ki ETH. Bu sıralamalarda yaklaşık 50 bin dolarlık ortalama maliyetler yanındayken ETH'nın 1300 dolarlık maliyeti tabii göze çarpıyor. Fakat size daha önceki videomda söylemiştim. Üniversiteler İsviçre'de özellikle politeknikler, yani iki tane politeknik kendi aralarında yaptıkları müzakerelerden sonra üniversitedeki fonların ekonomik gidişattan dolayı aşağı doğru inmesinden sebeple bazı maliyetleri artık öğrencilere yüklemeyi, özellikle yabancı öğrencilere yüklemeyi konuşmuşlardı ve buna karar vermişlerdi. Bu konu gündemde. Şu anda üniversitelerin fonlarıyla alakalı bir sıkıntı var İsviçre'de. Yani bu 1300 dolar böyle kalmayabilir. Şu anda görüşmeler devam ediyor. Eğitimle alakalı fonun azalacağı kesin de o zaten federal hükümetin yaptığı bir açıklama. Ama bu maliyetlerin de İsviçre'de yükselmesi konuşuluyor. Bu 1300 dolarlarda kalır mı bilemiyorum tabii. Ama gerçekten ilk sayfada, yani ilk 10'da ETH, dünya sıralamasında ilk 10'da ETH gerçekten maliyetiyle ön plana çıkıyor. İşin enteresan tarafı diğer üniversiteler MIT'si, Stanford'ı, işte Harvard'ı falan biliyorsunuz, bunlar çok promosyon yapan üniversiteler. Çok fazla bu sıralamalarda bulunmak için iyi yatırımlar yapan üniversiteler, birçok aktiviteye katılan üniversiteler, sponsorluklar yapan üniversiteler. Ama İsviçre üniversitelerinin bunda çok fazla aktif olmadığını görüyoruz. Olmamasına rağmen de ETH'yı ilk 10'da görüyoruz. 11. sınıfta ise şu anda bulunduğum şehrin üniversitesi var. Yani NUS diye geçen NUS, National University of Singapore var. 30 bin dolarlık bir maliyeti var. Fena değil Amerikan üniversitelerine ve İngiliz üniversitelerine kıyasla. Güzel bir ülke. Yani tabii Ekvator'a çok yakın olduğu için biraz sıcaklardan müzdarip olabilirsiniz. Yaklaşık 26-27 derece bir sıcaklık ve 32 derece, 33 dereceye çıkan bir sıcaklıklar olabiliyor. Şu anda ben yaklaşık 5 gündür buradayım. 5 gündür yağmur yok ama iyi bir nem var ve yaklaşık 30 derece bir sıcaklık. Gerçi bugün biraz esiyor. Belki arkadaki ağaçlardan da görebiliyor olabilirsiniz. Bugün esiyor biraz. Güzel. Estiği zaman yaşanabilir rahatlıkla. Ama tabii güzel bir şehir. Bu bölgenin çok önemli şehirlerinden bir tanesi, ülkelerinden bir tanesi. Burası şehir ülke biliyorsunuz. Singapur'a tabii değinmişken özellikle sizlerin araştırmanızda çok fayda olacağını düşündüğüm Singapur'u kuran bir kişi var. İnternette araştırabilirsiniz. Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew hakkında bilgi edinebilirsiniz. Singapur'u biraz daha iyi tanımak için 1960'lı yıllardan itibaren bu şehir ve bu ülke şekilleniyor. Malezya'ya bağlı olan bir ülke daha sonra ayrılıyor ve 1960'lardan itibaren kendine yeni bir Çehre çiziyor. Ve Lee Kuan Yew çok enteresan bazı stratejilerle bu ülkenin dünyada yer edinmesini hazırlayan bütün altyapıları hazırlıyor, stratejilerini hazırlıyor. Ve kendisi şöyle diyor: evet, belki insanların çok fazlasıyla şahsi özelliklerine dokundum, belki çok katı kurallar koydum ama bunu yapmasaydım bugünkü Singapur olmazdı diyor. Tabii burada bir endüstri, bir ağır sanayi yok. Burası tamamıyla ticaretle hayatını devam ettiren bir şehir ve dünyanın en büyük firmalarının burada faaliyet gösterdiğini görüyoruz. Gerçekten çok büyük bir yatırım yapılmış ülkeye, ülke şehre diyelim. Araştırmanızı isterim. Özellikle altını çiziyorum. Hani bu videoların bir faydası da o olsun diye düşünüyorum. Lee Kuan Yew. Bu şahsiyeti araştırın ve neler yapmış bu ülke için, nasıl kurmuş bu şehri, nasıl kurmuş bu ülkeyi, bunu araştırmanızı isterim. Evet, 11. sırada NUS var demiştik. 12. sırada Beijing Üniversitesi, Pekin Üniversitesi var. O da tabii cazip bir bedel. Çin devletinin desteklediği bir üniversite olduğu için yaklaşık 4-5 bin dolar civarında bir maliyeti var. 13. sırada University of Pennsylvania var. 62 bin dolar. Tabii Amerikan üniversiteleri biraz hemen maliyetlerini kendine hemen yer ediniyor. 14. sırada Tsinghua Üniversitesi var. O da Pekin'de. O da yaklaşık 5000 dolarlık bir maliyetle. Çin üniversitelerinin böyle avantajları oluyor tabii ama Çincenizin olması gerekiyor. O da ayrı bir konu. 15. sıra University of Edinburgh yaklaşık 32 bin, 33 bin dolar civarında ve 16. sırada İsviçre'nin ikinci büyük politeknik üniversitesi olan EPFL var sırada. Dünya sıralamasında 1300 dolarla. Gene bu yükselebilir demin söylediğim sebeplerle. 16. sıra Princeton University 56 bin dolar, 60 bin dolar civarı. Yale Üniversite 18. sırada 60 bin dolar. 19. sırada Nanyang Teknoloji Üniversitesi 16 bin dolar civarında. 20. sırada da Cornell var. Gene 62 bin dolarlar seviyesinde. Devam edelim mi? Şöyle bir bakalım. Almanya'dan üniversiteler var mı? Evet var. Sıralamada 49. sırada giriyor ilk Alman üniversitesi. Technische Universität München TUM giriyor. Bir maliyeti biliyorsunuz olmadığını. 58. sırada The London School of Economics and Political Science var. LSE var. Daha sonrasında işte University of Amsterdam var Hollanda'dan 58. sırada. Yaklaşık 15-16 bin dolarlık bir maliyetle fena değil. Avrupa'daki diğer üniversitelere kıyasla nispeten bir maliyeti var ama çok da kötü değil. 59'da Ludwig Maximilian var. Alman üniversitelerinde bir bedel olmadığını biliyorsunuz. İşte 61. sırada Sorbonne var. Delft var. 61'de gene geliyor. Delft'in de yaklaşık bir 14 bin 15 bin dolarlık bir maliyeti var.
Ve üniversiteler böyle gidiyor. 65. Sırada Heidelberg Üniversitesi var dünya sıralamasında. Bu şekilde gidiyor. Şimdi arkadaşlar bunu niye anlattım? Bunu şundan dolayı anlattım. Neden Almanya, İsviçre'ye çok fazlasıyla rağbet var? İşte bu saydığım maliyetlerden dolayı. Gördüğünüz gibi bugün siz Türkiye'nin dışına çıktığınızda bir Alman üniversitesi veya bir İsviçre'de üniversiteye gitmeye çalıştığınızda, Avusturya'da var bunların içerisinde, veya bir Çin'deki üniversite maliyetlerini söyledim. İşte 1500 dolarlarla 4000 dolarlar arasında bir maliyet yıllık olarak, pardon sömestr olarak katlanıyorsunuz. <clears throat> Ama bir Amerika, Singapur, İngiltere, Hollanda o zaman da 20 bin dolarlar civarında bir maliyetle başlıyorsunuz. Hollanda'dan işte 15 bin, 20 binde başlıyorsunuz. Yukarıya doğru çıkıyorsunuz. 40 bin, 50 bin dolarlar İngiltere'ler geziniyor. Ondan sonra 60 bin dolar, 75 bin dolarlar Amerikalar dolayısıyla geziniyor. Şimdi Türkiye açısından çok da kolay olmayan maliyetler bunlar. Onun için size bu videoyu hazırlamak istedim. İşte bu yüzden de İsviçre ve Almanya çok fazla rağbet görüyor ve görmeye devam edecek. Evet, bugün size farklı bir lokasyondan hazır buraya gelmişken bu videoyu çekmek istedim. Yarın Türkiye'de olacağım. Diğer videolarımıza oradan devam ederiz. Singapur'dan size çok selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çalışmanızı hiç bırakmayın. Görüşmek üzere.